Allah korkusu olsun. Gerçekten söylüyorum bunu. Hani şu tipe bakarak yargılamanızı istemem ama Allah korkusu olsun isterim. Kendi seçimi, kendi kararları, kendi düşüncesi, ona saygı duyarım ama bana karışmadığı sürece. Kapanacaksın vesaire, bunları kabul etme. Ya hiç bir insanın kabul edeceğini sanmıyorum. Çünkü kendisine saygısı olan bir insan kabul etmez.
Güzel soru. Ben zengin olduğum için dindar birini isterim.
Dindar biriyle. <laughs> Yani hem dindar olsun hem paralı olsun. <laughs> Aslında bu daha iyiydi. <laughs> Ama e, din önemli, inanç önemli. Sonra para.
Abi dindar biri olsa daha iyi olur. Hem bana sadık olur hem dinine sadık olur. İkimiz de doğru yolda ilerleriz. Bu ikimiz için de iyi olur. Para burada geçerli abi, öbür tarafa götüremiyoruz. Bizim burada kazandığımız burada kalıyor. Ha tabii burada da para kazanmamız gerekir ama biz ne zaman Allah'a sığınırsak, beş vakit namazımızı kılarsak Allah ki o bizi görür, o bize yarın bir gün onun karşılığını verir. Allah'ımıza bin şükür çalışırız. Yarın bir gün onun karşılığını alırız elbette.
Dindar tabii ki.
Neden?
<laughs> Çünkü Allah bereketini veriyor zaten. Yani o yüzden parasının olmasına önemi yok yani.
Ama bak cevaplara
Dindar biriyle. Çünkü dinden daha iyi olur. Para zaten kazanabilirsin yani. Dindar olursan kazanamazsın. Abi boş ver kazan. <laughs>
Ne dedin abi sen? Yeniden evlensen zengin biriyle mi evlenmek istersin yoksa dindar biriyle mi?
Yok, zengin çünkü para önemli değil. Düzgün insan lazım, kalp iyi lazım, temiz. Böyle bir insan ben seviyorum. Ben beraber yardımcı yaptım. Benim şirket var Fas'ta. Yardımcı yaptım, burada götürdüm. Sonra iyi değil çıktı, pislik çıktı. Ben zaten burada uzaklaştırmaya var. Şimdi benim avukata gidiyorum.
Ben hem dindar hem zengin.
Should I say what? That I wanna marry a rich man? Yes. It's it's good. <laughs>
Bence kriter değil bir dindar olup veya zengin olması. Yani aşıksam evlenirim. Yani önce dindar olmasına bakmam veya zengin olmamasına bakmam. O sonradan gelen bir özellik gibime geliyor.
Dindar. Çünkü dinine sahip olan kişi eşine de sahip olur.
Abi kimse yalan söylemesin. Herkes zengin der. Zengin olsa da dindar olmayacağı anlamına gelmez. Yani mantıklı düşünen o. Arkadaş gelmiş dindar diye. <laughs> Yalanını yesinler senin. Öyle abi, yalan mı?
I'm already married uh, with rich man, yeah.
Reis gönlü zengin olsun ilk önce. Dini bütün olsun. Para insanı bozuyor çünkü. İnsan güvenemiyor. Her şeyden önce güvenilir olsun. Dini olsun reis.
Dindar biriyle evlenmek isterim. Ailemizden öyle gördük çünkü abi.
Kader kısmına inanırım. Dolayısıyla karşıma ne çıkacağını bilemem ki evliyim ben. Çocuğum da var. Evlendim de zengin de değil. Tam da dindar da değil. Ama nitekim dinimizi elimizden geldiği kadar yaşamaya çalışıyoruz.
<laughs> Güzel bir soru. İkisinde.
İnsan olsun öncelikle. Hani zengin olup veya fakir olması önemli değil veya dindar olup muhafazakar olması da önemli değil. Benim için içindeki önemli. Zengin olunur bir şekilde, yani çalışırsın, çabalarsın. Bu devirde özellikle zengin olmak için hırsız olmak gerekiyor. Hırsızsan zengin olursun. Çalışarak bir yere gelmek kolay değil. Yani gördüğünüz gibi insanın lüks bir araba almak için çalışarak alınabilecek arabalar var, alınamayacak arabalar var. Gördüğünüz zaman çoğu kişinin arabası üç yüz dört yüz bin liralık araba ve ben bunların çalışarak aldığını düşünmüyorum. Ki hırsızlık payı vardır onda illaki. Öncelikle insan olsun. Zengin olunur veya dindarsa da kendi yolunu kendi karar verir. Benim için bana gösterdiği sevgi, bana gösterdiği saygı önemli.
Dindardır.
Fark etmiyor. Kalbi nasılsa ondan evlenirim. Bize para mara önemli değil. Bize insanlık önemli. Yani bize şey önemli. Namuslu niyazlı olsun. Başka bir şey istemem.
Zenginlik önemli olanı manevi olması lazım abim öncelikle. Maddi zenginlik her an bitebilecek bir şey çünkü. Zengin birisiyle de düzgün bir ilişki kurmakta insan zorlanabiliyor. Kişinin manevi zenginliği mesela insana yardımcı olabilecek bir şekilde olması lazım.
Tabii ki dindar. Elhamdülillah ben de Müslümanım. Eşim de Müslüman olsun. Dinine bağlı olsun isterim.